Çınar benim üçüncü çocuğum. SMA tip 1 ölümcül kas hastasıydı. Hastası şu an 2 yaşında. 3 aylıkken teşhis konuldu Çınar'a. Ve başı boynunu falan tutmadığı zaman anladık bir sıkıntı olduğunu. Bir iki üç kere götürdük hastaneye. Yani sağlıklı bebek olduğunu söylediler. Eve geldik, tekrar sıkıntılar devam etti Çınar'da. Sürekli bir şeyler yediği zaman boğuluyordu. Yani zaten sıvı bir mama veriyorduk ağzına. Boğuluyordu. Tekrar götürdük. Teşhis konuldu Çınar'a. SMA tip 1 ölümcül kas hastalığı teşhisi konuldu Çınar'a. Ve ondan sonra bizim hayatımız değişti. Tamam. Tamam. Nasıl bir hastalık olduğunu bilmiyorduk. Doktorlar bize söylediği zaman hani hocam nasıl bir tedavi olacak dediğimizde, çünkü çok bilinçsizlik, nasıl bir hastalık olduğunu bilmiyorduk. Eve geldiğimiz zaman araştırdık ve ölümcül bir hastalık olduğunu öğrendik. O zaman dünyamız başımıza yıkıldı gerçekten. Ya süreç çok zor geçti ve yani zor olduğunu biliyorduk ama bu kadar zor olduğunu tahmin etmemiştik. Kampanya başlattık Çınar için. Yani bir ilacın olduğunu öğrendik yurt dışında. Ama çok pahalı bir ilaç, dünyanın en pahalı ilacı. Bizler bu ilaç için valilikten izin alarak kampanya başlattık Çınar için. Maalesef kampanyamız çok yavaş ilerliyor. Çok az gönüllümüz var. Şu an 24 aydır devam eden bir kampanya. Yani sesimizi duyuramadık kimseye. Çınar için herkesten destek bekliyoruz. Artık bu zor sürecin bitmesini istiyoruz. Çınar sürekli hastanelerde büyüyen bir evlat. Yoğun bakımlara düştü. Küçücük bedeniyle çok savaş veriyor. Biz buradan herkesten destek bekliyoruz. İki tane çocuğum daha var benim. Tek başıma mücadele ediyorum. Gerçekten çok zor bir süreç. Allah kimseyi çaresiz bırakmasın.
Yani günümüz bir odanın içinde Çınar'ın 9 cihazına bağlı geçiyor. Evde yemek pişirmek istemiyorum çünkü hiçbir şey yiyip içemiyor. Bazen sofrada oturduğumuz zaman keşke Çınar da bu sofrada olsaydı hep diyorum ya. Çok zor gerçekten. Yani zor ya. Hayatımızda işte 2 tane çocuğum da var. Hiçbir şekilde onlarla ilgilenemiyorum. Oğlum ikinci defadır 1. sınıfa gidiyor. Yani canlı yayınlar yapıyorum Çınar kurtulsun diye, ilaca ulaşsın diye. Dışarıya gidiyorum, sesini dışarıda duyurmaya çalışıyorum. Yani çok farklı, çok zor bir hayatımız var. Kimsemiz yok, aile desteğimiz yok. Kendi başımıza mücadele ediyoruz. Baba işinden dolayı aktif olamıyor kampanyada. Bütün yük omuzlarımda, çok zor ayakta duruyorum Çınar için. Çünkü o çok güçlü. Onun kalbi durdu, direndi 12 dakika. Yani annesine güç veriyor. Mücadele ediyorum Çınar için. Çok zor ama gerçekten çok zor. Çok yıpratıcı bir süreç. Yani zor ayakta durmaya çalışıyorum. Dediğim gibi evin içinde hiç bizim hayatımız yok. Uyumuyorum Çınar'a bir şey olacak diye cihazlarım öttüğü zaman hemen odaya koşuyorum. Kendi tükürümde buldu mu, nefes alıyor mu diye bakıyorum. Yani Çınar'ı dışarı çıkaramıyorum. Camdan dışarı bakıyor Çınar. Çünkü dışarı çıkarttığım zaman 2-3 tane cihazla çıkarmam lazım sürekli. Enfeksiyon riski var. Yani süreç çok zor. Yani bu kampanya süreci gerçekten çok zor. Ben hani bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Yani yıprattı bizi, zor ayakta duruyoruz gerçekten. Artık bitsin, yani biri görsün, Çınar'ın da hayatına dokunsun. Yani hiçbir aile bu kadar çaresiz kalmamalı. Yani parasızlık yüzünden bir evlat ölmemeli. Ya benim çok zoruma gidiyor. Kimin kapısını çaldıysak hep yüzümüze kapandı. Yani duyulsun, Çınar'ın da sesi duyulsun. Çınar da artık kurtulsun. Çünkü Çınar'ın kurtulması bir ailenin, bir hayat, bir annenin 2 tane kardeşi, bir babanın kurtulması demektir. Yani 2 tane çocuğum daha var. Onlar da her şeyin farkında. Yani biz onlarla beraber sürekli Çınar için dua ediyoruz. İnşallah bu kampanya biter, Çınar kurtulur. Yani kardeşin yanına yaklaşamıyorlar, öpemiyorlar doya doya. Çünkü hemen bir enfeksiyondan dolayı hastaneye yatıyor. Yani aylarca hastanede kaldı. Çok zor, ne olursunuz artık bizleri görün, duyun. Yardım edin Çınar'a.